Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hmm, şimdi bu ne? Ee, Modlu Survival ikinci bölüm arkadaşlar. Birinci bölümü unuttum, bakalım ne kadar kalmış. Evet. Bir saattir yüklüyorum. yüzde beşi dolmuş. Hmm. İyi bugünlük. Yani be hatta e, internet o kadar uzaktan çekmesine rağmen iyi yani. Ve arkadaşlar basalt brick yapacağım. Onun için de şuradaki basaltları toplamam gerekiyor. Ki arkadaşlar hatırladığınız üzere bunları yapmıştık. Ben baya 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 be demir ee, ama en çok da tin topladım arkadaşlar. Burada da kaydım mağara bir, mağara iki, wow dediğim yerde bir sürü şeyler var. Mağara, sonra mağara, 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 maden. İşte öyle kaydettim oraları. Arkadaşlar yani bayağı bir güzel şeyler var. İlk önce içe kadar bir kazalım. Lav gelmez inşallah. Evet, çok müthiş kazıyor. Bir dakika arkadaşlar. Şş, şş, bir dakika diyorum ya. Şuradan bir şey bakacağım da. Evet, reference. Nasıl yapılıyormuş? Source o redstone falan filan. Of. Daha çok var onu yapmamıza. Ki muhtemelen ben arkadaşlar redstone'la şeyi hileyle alacağım. Ee, neymiş bakayım ona hemen. Redstone'la elektronik circuit'i hileyle alacağım. Iron Furnace'de yaparız zaten. Bir sürü iron topladım. Ama iron'ı topladıklarım iron'da bunları yaptım. Yani gerçekten bayağı bir topladım. Ve arkadaşlar bir şey fark ettim. Çok fazla e, copper ve tin çıkıyor. En fazla tin çıkıyor arkadaşlar. O kadar madene indim. Yere kazdım işte arkadaşlar. Sadece ve sadece arkadaşlar en fazla kırk beş tane tin çıktı. Yani gerçekten bayağı bir çıkıyor onlardan da. Benim ev nerede? Ev burada. Ben yanlış tarafa gidiyorum.
Şimdi şuradan gireceğiz evimize. Hop düştük. Bu, bu video kısa olacak ki e, diğer video upload edilsin. Ondan sonra yapacağım arkadaşlar. E, işte şimdi neyse e, devam edelim. E, sonra işte dediğim gibi maden kazdım. E, sonra gördüğünüz yirmi altı tane şey çıktı. Tin biraz daha olması lazım. Evet, yirmi dört tane daha tin var. Bir sürü koal çıktı. Nasıl koal? Nasıl bir sürü koal çıkıyor derseniz arkadaşlar. Şöyle ben size e, göstereyim, hatta anlatayım. Charcoal değil ya. Direkt altmış dört daha şuradan. altmış dörtü ilk başta otuz ikiye bölüp, hatta bunu da şunu da bölüp şunu atalım. altmış dörtü burada ısıtalım. Diğerini de yirmi dörtü de burada ısıtalım. Evet. Şimdi ee, evet arkadaşlar, kazdığım yerlere tin çıkıyor dediğim bu, yani buradan çıktı. Sonra biraz ileriden çıkmıştı. Evet. Buradan çıkmıştı kazarken yanlışlıkla şuraları da kazdım. Ve buradan mağara çıktı işte, yanında mağara var. Mağara iki de burada. Burada kazınca arkadaşlar gördüğünüz üzere buraya geliyoruz. Ki ben şey kapatacağım. Ve arkadaşlar fark ettiyseniz, bilmiyorum fark ettiniz mi? Zombie head var. Bu kılıç sayesinde çıkıyor, yani çok kolay çıkartıyor zombi head'i. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Kazıyoruz. Gördüğünüz üzere iki tanecik kazdık, on dört tane çıktı. Ya elmasta, yani elmasta yani ee, yani bir tane mod var arkadaşlar. İstediğiniz kadar elmas yapabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar sınırsız değil. Yani istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz dediğim. Yani otuz iki tane elmas yapsak arkadaşlar bundan. Yani bir iki altmış dörtlük elmas çıkacak şekilde kazıyor yani bunlar. Bayağı bir güzel. Ve dayanıklılığı da iyi. Ki artık eşyalarımı bunlardan yapmayı düşünüyorum. Yani madem bu kadar çok çıkıyor. Madenlerde de çok var. Wow dediğim yere gidelim arkadaşlar. Heh, kömürü göstereyim size arkadaşlar. Tada. Hem X P'ler artıyor. Uş. Buradan aşağı atlasam ölürüm ben.
Wow dediğim yerde zaten orada. Nasıl yapacağız? Ancak düşerek geçebiliriz. Evet evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, güzel. Şimdi su var mı burada? Su yok. Su nerede var? Su sesi geliyor. Hem orada var. Entarisi dım dım yar. Sevdim diye yar. Bekledim yar. Tin gördüğünüz üzere yani. Bayağı bir çıkıyor tin demiştim. Size şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Hadi be, yetişemiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, güzel. Şöyle yapacağım. Güzel. Evet. Madenler diyelim buraya. Madenler diyelim. Hmm, kendi skinimin renginde çıktı. Hihihi. Bu skin yani nasıl güzel değil mi arkadaşlar sizce? Şimdi bir şey yapacağım arkadaşlar. Şuraya bir fly yazayım. Şuradaki suyu arkadaşlar nerede bitirelim? Çünkü şu suyu şurada bitirelim diyeceğim. Bitirilmiyor. O zaman şuraya koyalım. Evet. Yukarı çıkmak için de kazacağız. Ki çünkü burada bayağı bir maden var ve ben de bunları yani kaçırmak istemiyorum. Onun sayesinde. Suyun sayesinde. Yani suyla akıp gidiyor, sonra da bulamıyorsun madenleri falan. Yani bayağı bir çıkıyor çünkü. Wow dediğim yerden daha güzelmiş. Gözleri Rabi de var bayağı bir. Yani beni bayağı bir zorlar buradaki madenler ve ee, hani kısa iki bölüm içinde arkadaşlar bayağı bir maden topladım. Ki buralara video çekmemeye düşünüyordum. Ki videoda olmasam buraları bulamayacaktım. Bulamayacaktım yalnız. Bulamayacaktım. Ee, neyse.
Buraya kaydettik değil mi waypoint? Evet, kaydetmişiz. Çünkü ne yapacağım arkadaşlar? Buradan çıkıp arkadaşlar şey yapabileceğim. Biraz bir şeyler alacağım. Buraya geleceğim falan. Eve gideceğim. Eve ışınlanacağım. Bir şeyler alacağım. Buraya geleceğim. Sonra yine eve ışınlanacağım. Sonra yine geleceğim. Yine ışınlanacağım. Yine geleceğim. Ya bir şey koktu. E, çok kötü bir şey kokuyor. Bir şey yandı galiba. Kim yaktı? Osman neredesin Osman? Ev yanıyor Osman, gel. Osman. Osman. Hem onları nasıl düşürmeyeceğiz? Hemen onları şöyle yaparsam ben. Tam. Evet. Oldu. Güzel. Şimdi diğer tarafa gidelim. Artık iron'ları o kadar da önemsemiyorum arkadaşlar. Siz hiçbir yer göremiyorsunuz muhtemelen. Ben de bu, bu yüzden stick hilesi yapacağım. Evet. Hemen iki dakika stick hilesi yapacağım. Ee, stick iki yüz seksen beş. Hemen alalım. Çıksana kardeş. Gibi. iki yüz seksen ee, on ikilik alalım arkadaşlar. Ben neden bunu aldım? Hı. Şişinde değil mi? Tamam. Evet. Şimdi siz göreceksiniz işte. Evet. Aydınlık oldu sizin için biraz. Şu tarafa gideyim. Ben de bright olduğu için arkadaşlar. Ee, ben de bright, ben görebiliyorum. O yüzden meşale koymadım. Ama siz göremiyorsunuz. Yani önceki videoyu koymadan önce izledim. Bakayım hatalarım olmuş mu diye. Olmazsa yine renderlayacaktım. Hatalarım olmamış. Sadece ekran şey çıkmış işte. Karanlık çıkmış şey yüzünden. Ee, yani videoda pek fazla ışık çıkmıyor. Yani bende bayağı bir ışık var. Ama videoda yok. Maalesef. Hatalı video. Oyunları falan.
Tamam. Şurada Ruby var. Tabii ki de hayır demem. Ruby'ye. Kesinlikle alacağım. Evet. Ruby'nin altında şöyle bir garantileyelim düşmeyeceğini ve sonra da bizim de düşmeyeceğimizi garantilememiz lazım. Oha. Gitti mi? Ruby gitti mi? Gitmemiş. Şuraya da kapat. Lan yanlış yeri kazdım. Evet, kırk dokuz Ruby. Hmm. Evet arkadaşlar, güzel o. Sapir bayağı bir çıkmış. Ruby'ye falan filan. Hmm. Iron. Tabii ki de hayır demem. Elektrik furnace'de işte bu bölüme yetiştirebilirsem bu bölümü yapacağım. Ve birazdan da e, wow yazdım. Waypoint'e gideceğiz. Neden wow yazdığımı anlayacaksınız. Yani çok güzel bir yer. Maden yeri falan. Öyle bir şeyler. Ya bende neden stone yok? Ben neden? Bir dakika ya. Hmm. Wow dediğim yer orada benim. O zaman şöyle çıkmaya başlayalım biz. Yol. Evet. Hmm. Evet, wow dediğim yerde burası işte. Ve bunu da kırınca hepsinden bunlar çıkıyor. Wow dediğim yer neden burası? Aha. Madenler vardı burada güzel. Nereye gitti? Allah Allah ya. Burada çok güzel madenler vardı arkadaşlar. Ta neyse. Yani bir sürü şu safirden falan vardı. Ben galiba buraya kazdım da neyse. Evet. Elektronik Circuit'te şeyi alacağım arkadaşlar. Redstone'u alacağım. Hileyi sadece başka bir şey hileyle almayacağım. Mağara.
Evet, şimdi biz bir eve ışınlanalım değil mi? Evet, ışınlandık hemen. Ee, şimdi ilk başta bir uyuyalım. Güzel güzel diyecektim. Uyumamıza gerek yokmuş. Ee, şimdi chest'imizi dolduralım. Ee, bunlar bu bu cobblestone mushroom'u buraya koymayacağım tabii ki de. Bunlar böyle. Mushroom şurada kalsın. Ee, marble da buraya koyalım. Sonra başka, evet, elektrik furnace'ı yapacağız arkadaşlar. Ki o nasıl yapılıyor? Ee, evet arkadaşlar, maalesef onu onun için arkadaşlar solar paneller gerekiyor. Ve solar panelle geçmek için ne gerekiyormuş? Solar panel. Advanced Solar Panel modunu arkadaşlar biliyorsanız arkadaşlar ve bana söylerseniz arkadaşlar çok sevinirim. Coal Dust, e, Electronic Seed, Generator, Electronic Seed'den alacağım. Glass'tan alacağım. Coal Dust ve Generator. Generator nasıl yapılıyormuş? Generator kolay. Evet arkadaşlar, ben direkt hileyle alacağım bunları. Hileyle. Her şeyi hileyle yapacağım. Her şeyi. Her... Evet arkadaşlar, gerçekten her şeyi hileyle yapacağım. Ki burası benim yedek evim olacak. Yani burası madenlere sakladığım falan öyle bir ev olacak. Veya öyle bir ev olmayacak. Bilmiyorum yani. Nasıl yaparım ev işlerini. Oo. Şuralara koyduk. Hemen alalım. Yani ev işlerini nasıl yaparım bilmiyorum. Muhtemelen akşam o yedek evim olacak. Ben de ee, şu ormanlık alanlardan bir yere yapacağım bir tane ev. Arkadaşlar onun içinde elektrik furnace falan olacak. Ki ben yaparken bunları videoyu çekmeyeceğim için. Bu bölüm burada bitiriyorum arkadaşlar. İkinci bölüm geldi, yani şu şu bölüm, bu bölüm. Arkadaşlar herkese bay bay.